Galatasaray'dan Bertuğ Yıldırım hamlesi. Süper Lig ekiplerinden Hatayspor'da gösterdiği başarılı performansın ardından Fransız temsilcisi Rennes transfer olan Bertuğ Yıldırım Galatasaray'ın radarına girdi. Fransız ekibinin Bertuğ kiralamak istediği belirtilirken Aslan'ın satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde bir girişim yapabileceği belirtildi. Rennes genç forveti Atakaş Hatayspor'dan beş nokta dört milyon euro karşılığında transfer etmişti. Peki siz Bertuğ'un Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Bertuğ Yıldırım Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Richard Rios hamlesi. Galatasaray orta saha transferi için çalışmalarını sıklaştırdı. Okan Buruk'un iki yönlü orta saha isteği doğrultusunda çalışmalarını sürdüren yönetim aradığı futbolcuyu Brezilya'da buldu. Sarı Kırmızılılar Palmeiras forması giyen ve Copa Amerika'da final oynayan Kolombiya'da yıldızlaşan Richard Rios için teklif yaptı. Brezilya basınında çıkan haberde Galatasaray'ın Rios için Palmeiras'a on altı milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ifade edildi. Mart iki bin yirmi üçte bir buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Palmeiras'a transfer olan yirmi dört yaşındaki Rios takımıyla seksen üç maça çıkıp beş gol iki asistlik performans sergiledi. Galatasaray'dan Marcao bombası. Sevilla forması giyen Marcao, Galatasaray'a transfer olmak için İspanyol ekibinden kolaylık istedi. Sevilla'nın Galatasaray'dan kadrosunu kattığı Marcao'nun geleceği konusundaki belirsizlik devam ediyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Sevilla'da şu ana kadar beklentilerin altında kalan Marcao'nun ayrılık ihtimalinde birçok takımın Brezilyalı oyuncuyla ilgilendiği ve bu takımlardan birinin de Galatasaray olduğu belirtilmişti. yirmi yedi yaşındaki savunma oyuncusunun da eski takımı Galatasaray için Sevilla'dan kolaylık istediği öğrenildi. Marcao iki bin yirmi iki yazında Galatasaray'dan Sevilla'ya bonuslarla birlikte on beş milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Sevilla'da aradığını bulamayan Brezilyalı savunma oyuncusu yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye can atıyor. Galatasaray'dan Orkun Kökçü bombası. Galatasaray'da Portekiz Ligi takımlarından Benfica'da forma giyen Orkun Kökçü olabilir. Sarı Kırmızılıların milli futbolcuyu yeni sezonda bir yıllığına kiralamayı planladığı öğrenildi. yirmi üç yaşındaki orta sahanın Galatasaray'a prensipte evet dediği de gelen bilgiler arasında.
Galatasaray bu transferi gerçekleştirmesi durumunda çok önemli bir orta saha alternatifini takıma kazandırmış olacak. Galatasaray'ın Avrupa'da önemli bir piyasası bulunan milli yıldızı Şampiyonlar Ligi faktörüyle ifşa ettiği kaydedildi. Güncel piyasa değeri yirmi yedi milyon euro olan Orkun Kökçü'nün kulübüyle olan kontratı ise iki bin yirmi sekizde sona erecek. Milli Yıldız Feyenoord'dan Benfica'ya yirmi beş milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Galatasaray'dan Pascal Gross hamlesi. Fransız futbolcu Tanguy Ndombele ile yollarını ayıran Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına merkez orta saha pozisyonu içinde transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılar orta saha için gözünü otuz üç yaşındaki Alman orta saha Pascal Gross'a çevirdi. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beşe kadar devam eden yetenekli orta saha için Galatasaray temaslara başladı. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan merkez orta saha oyuncusu aynı zamanda ön libero'da da forma giyebiliyor. iki bin on yedi yazında Alman ekibi Ingolstadt'tan üç milyon euroya Brighton'a imza atan Pascal, geçen sezon kırk yedi maçta beş gol on üç asistlik performans ortaya koymuştu. Galatasaray'a dev teklif. Galatasaray'ın yaz transfer sezonunda İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea'den kiralık olarak kadrosuna kattığı ve on beş resmi maça ulaşmasıyla sözleşmesini iki bin yirmi beşe kadar uzattığı Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan çılgın bir teklif geldi. Sezon başında takıma katılan Hakim Ziyech, sarı kırmızılı formayla toplamda yirmi bir resmi maça çıktı. Faslı futbolcu söz konusu maçlarda sekiz kez gol sevinci yaşarken dört de asist yaptı. Fransız basınında çıkan haberlere göre Suudi Arabistan ekiplerinden El Şebab, otuz bir yaşındaki Faslı kanat oyuncusu için Galatasaray'a dev bir teklif yaptı. Haberin detaylarında yer alan bilgilere göre El Şebab Galatasaray'a on beş milyon euro önerirken Hakim Ziyech'e de iki yıl için otuz milyon euro net maaş önerdi. Güncel piyasa değeri dokuz buçuk milyon euro olan Süper Yıldız Galatasaray'a bedelsiz imza atmıştı. Victor Nelsson'a West Ham United kancası. Galatasaray'a Victor Nelsson için İngiltere'den yeni bir teklif var. Daha önce Tottenham ve Nottingham Forest tarafından teklifler alan Danimarkalı yıldız stoper için West Ham United'da devreye girdi. Satılması kararlaştırılan Nelsson'u İngiltere'nin dışında İspanya ve İtalya'dan da önemli takımlar takip ediyor. Premier Lig temsilcisi West Ham United, yirmi beş yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak için on beş milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray, Victor Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Danimarka temsilcisi Kopenhag'dan yedi milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Nelsson için Galatasaray'ın beklentisi ise bonuslarla birlikte yirmi milyon euro.
Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, yeni sezonda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'de Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. bir doksan birlik Hırvat yeteneğin takımıyla olan kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Abdülkerim için Galatasaray'a yirmi milyon euro. Galatasaray forması altında iki sezondur müthiş bir performans sergileyen Milli Yıldız Abdülkerim Bardakçı'ya geçen sezon olduğu gibi Suudi kulüplerinden teklif geldi. Arap ekiplerinin otuz yaşındaki oyuncu için yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı, başarılı stopere de Galatasaray'da kazandığı ücretin beş katını önerdiği öğrenildi. Şampiyonlar Ligi'ndeki performansıyla transfer piyasasında dikkat çeken Abdülkerim Bardakçı için yönetimin ise şimdilik beklemeyi tercih etti ve tekliflerin olgunlaşmasını beklediği öğrenildi. Galatasaray formasıyla yetmiş yedi maça çıkan Abdülkerim Bardakçı bu maçlarda on gol atıp üç de asist yaptı.